Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı pandemi dolayısıyla biraz buruk olsa da büyük bir heyecan ve gururla idrak ediyoruz. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere İstiklal mücadelemizin kazanılmasına öncülük eden tüm kahramanlarımızı büyük bir minnetle yad ediyoruz. yirmi dokuz Ekim yalnızca Cumhuriyetimizin kuruluşunun değil, aynı zamanda aziz milletimizin Anadolu toprakları üzerinde mevcudiyetini sonsuza dek mühürlediği günü temsil etmektedir. Tarih sahnesindeki yolculuğumuz ülkemizin iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda büyüyen ekonomimiz, güçlü demokrasimiz ve girişimci ve insani politikamızla devam etmektedir. Türk diplomasisinin girişimci bir ruhla daha ileriye taşımaya son derece kararlıyız. İnsani yardımlar ve mülteciler konusunda dünyanın en cömert ve müşfik ülkesi olan Türkiye'nin diplomatları olarak tüm mazlumlar ve mağdurların sesini yüksek sesle duyurmak için gayret ediyoruz. Sayın Bakanımızın işaret ettiği diyalog, müzakere ve uzlaşı kültürümüz temelinde bizler de sahada olduğu kadar masada da güçlü bir Türkiye için var gücümüzle çalışmaktayız. Geleceğe büyük bir ümit, inanç, azim ve kararlılıkla hep birlikte yürümek dileğiyle yaşasın Cumhuriyet.